Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ve salli ala cemi'i enbiyaik ve rusulik ellezine şerahte sudurahum ve evda'tehum hikmetek ve tavvaktehum nübüvvetek ve enzelte aleyhim kütübek ve hedeyte bihim halkek ve te'avu ila tevhidik ve şevvekû ila va'dik ve havvekû min va'idik ve erşedû ila sebilik ve kâmû bihuccetik ve delilik ve sellimillâhümme aleyhim teslîmâ ve heb lena bis-salâti aleyhim ecren azîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed salaten daimeten makbuleten tuaddi biha anna hakkahul azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin sahibil husni vel cemal vel behceti vel kemal vel behai vel nuri vel vildan vel huri vel gurefi vel kusuri vel lisanil şekur vel kalbil meşkur vel ilmil meşhur vel ceyşil mensur vel benine vel benat vel ezvacit tahirat vel uluvvi aled derecat vel zemzemi vel mekam vel meş'aril haram ve ictinabil âthâm ve terbiyetil eytam vel hacci ve tilavetil Kur'an ve tesbihir rahman ve siyam Ramazan vel livâil ma'kut vel keremi vel cud vel vefâi bil uhud sahibir rağbeti ve tergib vel bagleti vel necib vel havdı vel kadib en nebiyyil evvab en nâtık bis savab el men'uti fil kitab en nebiyyi Abdillah en nebiyyi kenzillah en nebiyyi hüccetillah en nebiyyi men eta'ahu fekad eta'allah ve men asahu fekad asallah en nebiyyil arabiyyil kureşiyyil zemzemiyyil mekki ettihami sahibil vechil cemil ve tarfil kehil vel haddil esil vel kevser ve sebil kahiril mudaddin mubidil kafirin ve katilil müşrikin kaidil gurril muhaccilin ila cennetin naim ve civaril kerim sahibi seyyidina Cibril aleyhisselam ve Resulü Rabbil alemin ve şefi'il müznibin ve gayetil gamam ve misbahil zalam ve kamerit tamam. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Erkam Radyomuzda ve Erkam T V'mizde Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa Şifâ-i Şerîf Şerhi adlı eserini okuyoruz. Bu bölümlerde gerçekten Kadı İyaz Hazretleri uzunca bir bölüm ayırmış Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri, kendisinde tecelli eden mucizelerle ilgili olarak bu bölümde de Allah Resulü sevgili Peygamberimizin elinin dokunduğu, nazarının iliştiği, dua ettiği her şeydeki maddi ve manevi bereketleri naklediyor Hazret sahabe rivayetlerinden alarak. Bugünkü bölümümüzde Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimizle ilgili bir menkıbe var, rivayet var. Selman-ı Farisi'nin fidanları. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin eliyle dokunduğu şeylerin bereketlenmesi, diktiği fidanların meyve vermesi de yine bu konuyla ilgilidir. Selman-ı Farisi radıyallahu anh yanında köle olarak çalıştığı Yahudi ile hürriyetine kavuşabilmek için bir sözleşme yapmıştı. Bu sözleşmeye göre Selman, efendisi adına üç yüz hurma fidanı dikecek, bu fidanlar tutacak ve meyveye duracaktı. Ayrıca efendisine bir kilo iki yüz gram da altın verecekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Selman'ın radıyallahu anh hürriyetine kavuşabilmesi için biri dışında bütün fidanları kendi mübarek elleriyle dikti. Onun dikmediği bir fidan dışında bütün fidanlar tuttu ve meyve verdi. Allah'ın elçisi tutmayan fidanı söküp tekrar dikince o fidan da tuttu. Hadis alimi Ebu Bekir el-Bezzar'ın El-Müsned'indeki rivayetine göre biri hariç fidanların hepsi o yıl meyve verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tutmayan fidanı söküp yeniden dikince o da aynı yıl meyve verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Selman'a bir de tavuk yumurtası büyüklüğünde bir altın verdi. Bu altını Selman'a vermeden önce de mübarek dilinin üzerinde dolaştırdı. Selman o altından bir kilo iki yüz gramını tartıp efendisine verdi. Bir o kadarını da kendi yanında bıraktı. Ashab-ı kiramdan Hazreti Ömer zamanında vefat eden Haniş İbni Akil şöyle demiştir. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana kavut şerbeti içirdi.
Onu önce kendisi yudumladı, geri kalanını da ben içtim. Ne zaman acıksam bu kavutun verdiği tokluğu her susadığımda onun insanı suya kandıran tadını, her hararet bastığında ise onun ciğer soğutan serinliğini hala hissediyorum. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karanlık ve yağmurlu bir gecede kendisiyle birlikte yatsı namazını kılan Katade bin Numan'a eğri bir kuru hurma dalı verdi ve ona şunu söyledi. Bu dalı al, evine git. Bu senin ön ve arka tarafından onar adımlık bir mesafeyi aydınlatacaktır. Evine girince evin köşesinde bir karaltı göreceksin. Bununla ona vur buyurdu sevgili Peygamberimiz. Katade evine girene kadar o kuru hurma dalı onun yolunu aydınlattı. Eve girince de bir karaltı gördü ve tamamen dışarı çıkarana kadar bu çubukla ona vurdu. Yağmurlu bir gecede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazına giderken aniden şimşek çaktı. Şimşeğin aydınlığında Katade bin Numan'ı gördü ve ona böyle bir vakitte evden çıkmanın sebebi nedir ey Katade diye sordu. O da yağmur yüzünden namaza az insanın geleceğini düşündüm ve gelmek istedim dedi. Efendimiz ona namazdan sonra ben seni gönderene kadar bekle buyurdu. Namazdan sonra da aralarında yukarıdaki konuşma geçti. Tabi aziz dinleyenlerim, değerli izleyicilerimiz, burada sahabe-i kiram radıyallahu anhüm efendilerimizin namaz hususundaki bazı sahabelerin hassasiyetini görüyoruz. Yani Katade bin Numan, bugün yağmur var. Ola ki insanların bir kısmı yağmur sebebiyle gelemezler ama ben öyle veya böyle bu karanlıkta camiye, mescide giderim diyor. Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona bu şekilde özel bir ikramda bulunuyor. Madem ki bu karanlıkta, bu yağmurda mescidime gelmişsin, cemaate dahil olmuşsun. Öyleyse Allah Teala'nın izniyle bu çubuğu al, karanlıkta senin önünü ve arkanı aydınlatacaktır diye. Buna benzer olaylardan biri de Bedir Savaşı'nda meydana geldi. Bu savaşta Ukkaşe bin Mihsan'ın kılıcı kırılınca Resul-i Ekrem Efendimiz ona bir odun parçası vererek al bununla savaş dedi.
O odun parçası Ukkaşe'nin elinde uzun, bembeyaz, sapasağlam, son derece keskin bir kılıca dönüştü. Ukkaşe de radıyallahu anh onunla savaştı. Ukkaşe, Hazreti Ebubekir devrinde dinden dönenlerle yapılan savaşta şehit düşene kadar bu kılıçla çeşitli savaşlara katıldı. Bu kılıç avın yani yardım diye bilinirdi. Fahri Alem Efendimiz Uhud Savaşı'nın yapıldığı gün kılıcı kırılan Abdullah İbni Cahş'a da bir hurma dalı vermiş. O dal da Abdullah'ın elinde bir kılıca dönmüştü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bereketlerinden biri de koyun, keçi ve deve gibi sağmal hayvanlardan süt vermesi mümkün olmayanların onun duasının bereketiyle çokça süt vermeye başlamasıdır. Ümmü Mabet kıssası bunun örneklerinden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir ve onun kölesi Amir İbni Füheyre ile Medine'ye hicret ederken yiyecekleri tükenmişti. Yolda Ümmü Mabet diye bilinen Halid kızı Atike el-Huzaiye'nin çadırına rastladılar. Ondan yiyecek satın almak istediler. Allah'ın elçisini en güzel tasvir edenlerden biri olan o zamanlar henüz Müslüman olmayan Ümmü Mabed'in yanında yiyecek bir şey yoktu. Peygamberimiz oradaki koyunu gösterdi. Ümmü Mabed bu koyunun hastalığı yüzünden sürüye katılamadığını, sütünün de bulunmadığını söyledi. Peygamber Efendimiz ona izin verirsen bu koyunu ben sağayım dedi. Ümmü Mabed de süt bulursan feda olsun ama bir damla süt yok ya Resulullah dedi. Efendimiz ondan büyüyecek bir kap istedi. Besmele çekerek koyunu sağmaya başladı. Koskoca kap sütle doldu taştı. Fahri Alem Efendimiz bu sütten onlara bardak bardak doldurup verdi. Hepsi de kana kana süt içti. Daha sonra Ümmü Mabed'in kocası Ebu Mabed çadıra gelip de sütü görünce hayretler içinde kaldı. Ve onu kimin getirdiğini sordu. Ümmü Mabed de bize mübarek bir adam geldi diye söze başlayarak yaşadığı harikulade olayı anlattı ve Resulullah Efendimiz'i mükemmel bir şekilde tasvir etti. Ümmü Mabed'in tasvirinden kısa bir bölüm. Resul-i Ekrem'in bedeni özellikleri bahsinde de geçmişti. Allah'ın Resulü uzaktan bakıldığında insanların en güzeli, en sevimlisi, yakından bakıldığında ise en hoş ve en tatlısıydı.
Resul-i Ekrem'in düzgün ve doğru konuşması, etkili ve yerinde söz söylemesi bahsinde de Ümmü Mabed'in şöyle dediği görülmüştü. O Resul'ün konuşması pek tatlı, açık ve netti. Söylediği sözler ne anlaşılmayacak kadar az ne de usandıracak kadar fazlaydı. Sözleri dizilmiş inciler gibiydi. Sesi gür ve pek ahenkliydi. Salatü selam ona olsun. Evet, Ümmü Mabed isimli o sahabi hanım Allah Resulü'nü bu ifadeleriyle gelecek nesillere anlatıyor. Gerçekten de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzellikleriyle anlatıyor Ümmü Mabed. Uzaktan bakıldığında insanların en güzeli, en sevimlisi, yakından bakıldığında ise en hoş ve en tatlısı. Konuşması pek tatlı, açık ve net, söylediği sözler ne anlaşılmayacak kadar az, ne de usandıracak kadar fazla. Sözleri dizilmiş inciler gibi, sesi gür ve pek ahenkli. Salatü selam ona olsun. Sütü olmayan hayvanların süt vermesine dair diğer örnekler. Muaviye bin Sevr'in keçileri. Hicretin dokuzuncu yılında Bekka oğullarını temsilen Medine'ye gelen heyette yüz yaşındaki Muaviye bin Sevr'in yanında oğlu Bişir de vardı. Muaviye, Resulullah Efendimiz'den oğlunun yüzünü okşayıp ona dua etmesini istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun istediğini yaptı. Bişr'e yedi beyaz keçi verdi. Onların bereketli olması için de dua etti. Efendimizin bu duası sayesinde zaman zaman etrafta meydana gelen kıtlıktan dolayı o aile asla sıkıntı çekmediler. Resul-i Ekrem'in süt annesi Halime'nin koyunları ve yaşlı devesi. Halime Es-Sadiye süt annelik yaptığı bir çocuk bulmak üzere kocasıyla birlikte Mekke'ye gidişlerini ve dönüşlerini şöyle anlatır. Yaşlı devemiz bize bir damla süt vermiyordu. Göksümde karnını doyuracak kadar süt bulunmadığı için bebeğim bütün gece ağlıyordu. Yetim Muhammed'den başka çocuk bulamadığımızdan köyümüze boş dönmemek için onu almıştık. O yavruyu kucağıma alınca göksüm sütle doldu. O da kendi oğlum da kana kana süt içti. Geceleyin kocam yaşlı devemizin yanına gittiğinde göğüslerinin sütle dolu olduğunu gördü. İstediğimiz kadar süt sağdı. Her ikimiz de kana kana içtik. O gece biz de çocuklarımız da karınlarımız tok olduğu için rahatça uyuduk.
Kocam, vallahi Halime, mübarek bir çocuk almışsın. Bak, bebeğimizin de karnı doydu, o da uyudu dedi. Ertesi gün kabilemize dönmek üzere yola çıktığımızda bizim eşek kafilenin en önüne geçti. Diğerleri bize yetişemiyordu. Bana, ne oldu size Halime? Bu gelirken bindiğimiz eşek değil mi diye soruyorlardı. Ben de evet, o diyordum. O vaziyette kabilemize, dünyanın en kurak topraklarına döndük. Sabahleyin herkesle birlikte koyunlarımızı yayılmaya gönderdik. Akşamleyin bizimkiler memeleri sütle dolmuş olarak gelirken komşuların koyunları aç dönüyordu. Çobana bizimkileri Halime'nin koyunlarının yayıldığı yerde otlatmıyor musunuz diye de soruyorlardı. Evet, Allah Resulü'nün bulunduğu her yere Yüce Rabbimiz ayrı bir bereket, ayrı bir güzellik veriyor şüphesiz. Mikdad ile üç yoksul arkadaşı Ehl-i Suffe'dendi. Resul-i Ekrem Efendimiz onlara üç keçi verdi. Bunları sağın, sütünü aramızda paylaşalım buyurdu. Onlar her gün keçileri sağarak hisselerine düşen sütü içerler. Resul-i Ekrem'in payına düşen sütü de bir köşeye bırakırlardı. Kainatın efendisi genellikle geceleyin onların yanına uğrar, kendisine bırakılan sütü içerdi. Bir gün Mikdat kendi hissesine düşen sütü içti ama karnı doymadı. Kendi kendine Medineli Müslümanlar Resul-i Ekrem'e ikramda bulunuyorlar. Onun bu süte benim kadar ihtiyacı yok. Resulullah'ın hissesine düşeni de içeyim diye düşündü. Öyle yaptı. Fakat dudağını süt kabından çeker çekmez büyük bir pişmanlığa kapıldı. Şimdi peygamber gelip de sütünü bulamayınca bana beddua ederse halim nice olur diye korkmaya başladı. Üzerinde küçük bir peştemal vardı. Onu başına çekince ayakları açılıyor, ayaklarını örtünce de başı açıkta kalıyordu. Peştemalını çekiştirip duruyor, arkadaşları rahat rahat uyudukları halde onun gözüne bir türlü uyku girmiyordu. Derken Resul-i Ekrem geldi. Uyuyanları rahatsız etmemek için kısık bir sesle selam verdi. Mescitte namazını kıldıktan sonra süt kabının başına geldi. Kapağı kaldırınca süt kabının boş olduğunu gördü. Mübarek başını semaya kaldırdı. Bu hali gören Mikdat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana beddua edecek diye paniğe kapıldı.
Fahri Kainat Efendimiz ise Allah'ım bana yiyecek verene sen de yiyecek ver, su verene sen de su ver diye dua ettiğini görünce pek sevindi. Semiz olan keçiyi kesip Resulullah'a ikram ederek suçunu bağışlatmayı düşündü. Keçilerin yanına varınca memelerinin yeniden sütle dolduğunu görerek hayret etti. Eline bir kap alıp keçileri tekrar sağdı. Hemen Peygamber Efendimizin yanına döndü. Sağdığı sütü ona ikram etti ve Allah'ın sevgili elçisinin de duasını aldı. Aziz dinleyenlerim, tabii bütün bunlar kaynaklarda böyle senetleriyle bildirilen hususlar. Kainatın fahri ebedisi, Cenab-ı Hak onu bütün insanlık içinde seçmiş ve bütün alemlere rahmet olarak göndermiş şüphesiz. Dolayısıyla da bunları böyle rastgele bir takım rivayetler olarak asla anlamamak lazım. Kadı İyaz rahmetullahi aleyh bu rivayetlerin hepsinin senetlerini de kitabına koymuşlar. Allah Resulü alemlere rahmet olduğu için onda nice mucizeler zuhur etti. Allah Teala onun hayatına nice bereketler verdi. Bizler bu mübarek Ramazan'da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle ne kadar kalbi, fiili ve hali beraberliğimizi sağlayabilirsek, elbette ki onun manevi dokunuşları bizim hayatımıza da ayrı bereketler getirecektir. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.